Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle MEEET projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. MEEET blockchain teknolojisine dayalı bir sosyal simülasyon oyunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Apple Store'dan ya da Google Play'den oyunu indirip oynayabiliyoruz. Fakat şu anda daha test aşamasında ve bu testlere katılmak için Discord'larında çeşitli çekilişler düzenliyorlar. Bunlara da gidip katılıp oyunu test edebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gizemli bir kutu gelecekmiş ve bu kutu içerisinden çeşitli N F T'ler alacağız. Oyun içerisinde bir N F T çiftçi seçiyoruz arkadaşlar ve oyuna başlayabiliyoruz. Yine oyuncular uygulama içi Marketplace'te N F T çiftçilerini satın alabiliyor ya da satabiliyor ve kullanıcılar oyun içerisinde M S T token kazanıp bunları cüzdanlarında saklayabilecek arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi burada çeşitli N F T çizimleri vesaire bulunuyor. Üretim modülüne baktığımızda oyun içerisinde, e, oyuncular altı adet ücretsiz arsayla başlıyormuş arkadaşlar. Ve bu arsalarda ücretsiz olarak buğday, havuç, şeker kamışı, mısır ve benzeri ürünler ekebiliyormuşuz. Yine bitkilerin büyümesi biraz zaman alıyormuş fakat, e, oyuncular bu bitkiler büyüdükten sonra bunları hasat edebiliyormuş. Yani üretim modüllerinden biri ekme biçme diyebiliriz aslında. Yine ikinci modülümüze baktığımızda, e, oyun içerisinde hayvanları beslemek var arkadaşlar. Tabii çiftçi N F T'miz olacağı için burada yine tavuk, inek, domuz gibi üç çeşit hayvan bulunuyor ve bunlardan e, yumurta ve süt almak için tavukları, inekleri besliyoruz. Yine buğday ve mısır kullanabiliyoruz bunları beslemede. Tabii bunlardan elde ettiğimiz ürünleri ise başka bir yerlerde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi son olarak fabrikalar ve ürünler kısmı bulunuyor. Burada az önce elde ettiğimiz ürünleri işliyoruz ve markete satabiliyoruz arkadaşlar. Temel görev sistemine baktığımızda sipariş sistemi bulunuyor. Burada gördüğünüz gibi oyuncular görevleri tamamlamak için çeşitli siparişleri tamamlıyor arkadaşlar. Yani günlük görevler bulunuyor. Yine bunları tamamladığımızda jeton kazanma olasılığımız artıyormuş ve bulunuyormuş. Yine oyuncular bitirmek için en fazla dokuz siparişi olabiliyormuş ve tamamlanması zor olan siparişleri de silebiliyormuşuz arkadaşlar. Yine iş adamları sistemi bulunuyor. E, bu görevi tamamlamak için genellikle üç ile beş çeşit ürün gerekiyormuş. Gördüğünüz gibi burada detaylarından vesaire bahsetmişler bizlere. Yani bu ürün gereksinimlerini karşılarsak eğer bu görevlere de katılabiliyoruz arkadaşlar. Ve hava balon sistemi bulunuyor. Ee, bu görevi tamamlamak için yine üç ila dört çeşit ürün gerekiyormuş. Temel yapı sistemine baktığımızda bina fabrikaları bulunuyor ve yine ev geliştirme bulunuyor. Oyunda bir evimiz bulunacakmış ve, e, daha fazla sipariş görevi ve iş adamı görevi tamamladığımızda bu evleri yükseltebilecekmişiz. Yine diğer sistemlere baktığımızda bir depo bulunduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Burada hasatladığımız ürünleri vesaire Burada depoda tutabiliyoruz. Ve yine altın yol bulunuyor. Altın yol, ekin ekme, ekin hasat etme, ürün üretme, siparişi tamamlama gibi, e, bazı görevleri içeren bir oyun rehberiymiş arkadaşlar. Sosyal ilişkiler kısmına baktığımızda bir N F T çiftimiz varsa eğer sosyal bir kimliğe sahip olacakmışız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten burada kimliğimiz, e, rankıyla, I D'si ile birlikte veriliyor burada. Yine farklı, e, çiftçilerle bir ilişki kurabilecekmişiz arkadaşlar. Yani yine çeşitli arkadaşlıklar kurup onlarla birlikte sohbet vesaire de edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi zaten bunlar burada bizlere verilmiş. Diğer oyunculara hediyeler gönderebiliyormuşuz arkadaşlar. Yine sebze hırsızlığı bulunuyor arkadaşlar. Arkadaşlarımızdan ya da aile üyelerimizden sebzeler çalabiliyoruz. Ve çiftliğimizde aç bir köpek bulunuyormuş. Yine insanların sebzelerimizi çalmasını istemiyorsak köpeği besleyecekmişiz. Yani çiftliğimizi korumak için bu köpeği beslememiz gerekiyor. Ve böylece sebzelerimizi diğer kişilerden koruyabiliyoruz. Ve gördüğünüz gibi bir davet teşvik sistemi bulunuyor arkadaşlar. Eğer oyuna davet edersek arkadaşlarımızı vesaire, e, kazanacağımız jeton sayısı da artacak arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurmak gerek. Ve yine sıralama listesi, aile yarışması, ses kulübü gibi işlevler bulunuyor proje içerisinde. Yol haritalarına baktığımızda on yıl süren bir sosyal blok zinciri olmayı hedefliyorlarmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten Game Development kısmındalar şu anda. E, beta testi de uygulanıyor. Yani public beta testine de yakında ulaşabileceksiniz. Ve iki bin yirmi ikinin dördüncü çeyreğinde M M T staking'ler başlayacakmış. Yine Battle Pass'ler vesaire çıkacakmış. Gerçekten dolu dolu geldiğini söyleyebiliriz projenin. Oyun içine geldiğimizde bizi ilk girişte böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Zaten tutorial kısmıyla, e, buralara erişebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bize bir kutu açtıracak. Hemen açalım kutumuzu. Ve böyle bir N F T çıktı. Ve burada güçlerini vesaire görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan ürünlerimizi ekebiliyoruz. Gördüğünüz gibi ben şu anda buğdaylarımı ekiyorum arkadaşlar. Gerçekten oynanış anlamında çok tatlı olduğunu sizlere belirtebilirim. Yine burada, e, tavuklarımızı besleyeceğiz. Yumurtamızı alacağız ve şu anda build edebileceğimiz şeyler çıktı burada. Ve burada bir faktörü kuracağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kilidini açarak buradan kuruluma başlıyoruz ve iki saniye içerisinde hazır oldu. Ve fırınımızı kurduk. Şu an free bir şekilde fırınımızda ekmek üretimi yapabileceğiz. Ve gördüğünüz gibi şu anda buradan hızlandırabiliyoruz ekmek üretimimizi.
Şöyle bir oyun içerisine baktığımızda gerçekten arayüzünün vesaire de çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Şu anda ben BlueStack üzerinden oynuyorum arkadaşlar. Yani dileyenler de buradan giriş yapabilir. Store kısmına baktığımızda burada materyalleri vesaire görebiliyoruz. Yine oyun içerisindeki tokenlarımız da bu şekilde yer alıyor arkadaşlar. Ve burada bir çark bulunuyor. Free bir şekilde bu çarkı da çevirebiliyoruz galiba her gün. Ve gördüğünüz gibi otuz enerji geldi. Ve bundan sonrasında token istiyor arkadaşlar. Ve burada günlük giriş görevleri bulunuyor. Bunları da bu kısımdan claim edebiliyorsunuz. Yine bu kısımdan, e, arkadaşlarımıza hediyeler de gönderebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kısımda faktörlerimizi kurabiliyoruz. Tabi level'larına göre ne kuracağımız da değişiyor. Ve burada gerçekten uzun süreli bir oyun olacağını da bizlere gösteren bir şey bu. Yine farming kısmına baktığımızda bu kısımda birçok farm kısmının bulunduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Chicken Coop kısmına tekrar girdiğimizde burada gördüğünüz gibi tavuklarımızı beslemek için bizden buğday istiyor. Bunları harvestladığımızda bu kısımdan tekrar tavuklarımızı besleyebiliyoruz arkadaşlar. Yine farming kısmından buğdaylarımızı da tekrar ekebiliyoruz. Yine ev kısmına geldiğimizde burada evimizi upgrade edebiliyoruz. Gördüğünüz üzere on yedi level'a kadar giden bir seviye bulunuyor. Ve gerçekten haritanın çok büyük olduğunu söyleyebilirim. Yine burada çeşitli binalar kurabiliyoruz arkadaşlar. Balon kısmına geldiğimizde yine burada, e, oyun içerisinde bahsettiğimiz iş adamları kısmını bu kısımdan gerçekleştirebiliyoruz. Yine gördüğünüz gibi burada, e, N F T'mizin I D'si vesaire bulunuyor. Şu anda bendeki bir common N F T. Tabi N F T'mizin rarity'si de ne kadar yüksekse kazancımız da ona göre yüksek olacaktır. Ve gördüğünüz gibi burada ekipman kısmımız vesaire bulunuyor. Bu kısımdan da bunları zaten detaylı olarak görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve yine burada harvest kısmında çok kolay bir şekilde harvest'ımızı yapıp şu anda üç level'a ulaştık arkadaşlar. Ve burada görevimizi tamamladığımız için White Paper'ına baktığımızda oyunun GameFi ve SocialFi öğelerine sahip bir Web üç farm oyunu olduğunu bizlere belirtiyorlar. Az önce de oyun içerisinde gösterdiğimiz gibi oyun içerisinde, e, para kazanmak için ekerek, hasat ederek, yine hayvanları besleyerek, fabrikada ürünleri işleyerek ve görevleri, ürünleri satarak ve, e, ürünleri satarak görevleri tamamlıyoruz ve bunlarla para kazanabiliyoruz arkadaşlar. Oyuna başlamak için uygulamasını indirmemiz gerekiyor oyunun. E, App Store ya da Google Play Store'dan bu oyunu indirebiliyoruz. Ve çok yakında zaten oraya da gelecekmiş oyun. Yine oyuna kaydoluyoruz arkadaşlar. E, cüzdan oluşturuyoruz. B N B'yi oyun içi cüzdanımıza aktarıyoruz. Bir çiftçi satın alıyoruz. Bu çiftçiyi satın aldığımızda oyuna katılabiliyoruz. Yine oyun içerisinde bir pazar yeri olacağı için burada, e, ticaret vesaire de yapabileceğiz arkadaşlar. Farklı oyuncularla bu marketplace'i kullanarak N F T değiş tokuş ya da satışı gerçekleştirebileceğiz. Tokenomi'ne baktığımızda oyun içerisinde iki adet token'ımız bulunuyor. Birincisi oyun token'ı M S T token. İkincisi ise yönetim token'ı arkadaşlar, yani M M T token. M S T token'a baktığımızda gördüğünüz gibi yakma mekaniği bulunuyor token içerisinde ve, e, sınırsız arzı bulunuyormuş M S T token'ın. M M T token'a baktığımızda toplam arzımız altı milyar arkadaşlar ve gördüğünüz gibi M M T yalnızca seviye otuza ulaşan çiftçiler için geçerliymiş. Yine çeşitli yakma mekanizmaları vesaire bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, e, çiftçi niteliklerini ortaya çıkarırken vesaire ya da seviye ekipmanlarını dördüncü seviyeden yukarı yükseltirken M M T tokenları yazacağımızı bize belirtiyorlar. Yine staking bulunuyor. Yani M M T tokenlarımızı stake'e de koyabiliyoruz. E, stake süresi on beş gün oluyormuş. M M T'nin dağıtım planına baktığımızda özel satışlar için yüzde on beşlik bir dilim ayırmışlar arkadaşlar. Yine halk indirimi için yüzde yedi, takım için yüzde on beş, play to earn için yüzde otuz, danışmanlar için yüzde üç ve ekosistem için ise yüzde otuzluk bir dilim ayırmışlar. Twitter'larına baktığımızda kırk dört bin takipçileri bulunuyor ve burada airdrop ve çekilişler düzenliyorlar arkadaşlar. Bunlara da katılıp bedava bir şekilde kazanç elde edebilirsiniz. Yine alfa test ve whitelist çekilişleri vesaire de düzenliyorlar. Bunlara da katılabilirsiniz arkadaşlar. Yine sitelerinde oynanış kısmına baktığımızda uygulamayı buradan e, kare kodu halinde indirebiliyoruz iPhone veya Android sürümünü. E, buradan N F T almamız gerekiyor. Çiftçi N F T'mizi aldığımızda oyuna dahil olabiliyoruz ve gördüğünüz gibi bunların da çeşitli rarity'leri bulunuyor arkadaşlar. Oyun içerisinde bir swap oluşturacaklarmış. Bu swap'ten de, e, U S D C'ye ya da B N B'ye tokenlarımızı çevirebileceğiz arkadaşlar. Yani bizim için de bir kolaylık olacak aslında bu. Yine Farmer Mint'lerinin de oyunun token'ıyla olacağını burada görebiliyoruz arkadaşlar. Ve bu da gerçekten oyun için güzel bir olay. Benim proje hakkında sizlere aktaracaklarım bu kadardı. Bu ve bunun gibi daha fazla video için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tabi her videoda belirttiğimiz gibi bu anlattıklarımızın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Fakat oyunun gerçekten güzel bir oyun olarak göründüğünü sizlere belirtebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Autonomy is an illusion.